Camiye giderken gördüm de.
İşte o zaman halledecek.
Yok, konmamıştı.
Dinden dolayı arılar artık oğul vermeye başladılar. Hava ısındı, oğul vermeye başladı. Bu da kaçan bir oğul. Gelip işte buraya yerleşmiş. Biz de onu şu anda almaya çalışıyoruz kovanımızı. Tehlikesi yok. Ancak çok uzun süre kalırsa ondan sonra tehlike oluşturur. Şu anda bir tehlikesi yok. Oğul arı.
Oğul arı. Yani başka bir kovandan kaçıp
Oğul arı. Başka bir kovandan kaçıp buraya gelmişler.
şu anda alındı mı peki arılar?
Alındı. Alındı.
Herhangi bir tehlike yok yani şu anda.
Herhangi bir tehlikesi yok.